Aleykümselam Güllü Karpuz. Aleykümselam Çınar, hoş geldin. Sesimi duyuyor musun? Sesim geliyor mu oraya? İkinci telefondan bakıyorum ben yayına. Sesimi duyuyorsan sohbete yaz. Hadi başladık bakalım. <clears throat>
First blood.
Çınar, Çınar, Çınar.
Triple kill.
Kanka Çınar, kanka Çınar. Bir şey demedim ya. Sesim geliyor mu dedim sadece. Geliyorsa sorun yok. Oyunun sesi çok mu? Biraz kısayım mı? Oyunun sesi sanki çok gibi, biraz kısayım ama. Bu arada takipçi olsana. Takipçi değilsen ekranda ismin çıkacak. Adi herife bak ya.
Aldım aklını herifin. Hadi bakalım başladık. Let's go. Şu anda telefon yayınındayım. Omlet TV var ya, ondan yayın yapıyorum. Onun üzerinden yapıyorum yani yayını.
First blood. Double kill.
Görüntü nasıl sence? Görüntü güzel mi? <clears throat> Yayın kalitesi nasıl? Güzel mi yayın kalitesi? Ya arkamdan geliyor herif. Neredesiniz ya? Cevap veriyorum sana. Dinliyorum seni. Düşmanla aynı yerde sürünüyoruz. Aha. Onu kaldıracaklar, beni vuracaklar. Aynen.
Double kill.
Aha, helal size be. Harika.
Çınar beni duyuyorsan selam diyelim hepinize arkadaşlar, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Facebook Gaming, YouTube ve Nimo TV ve Twitch'te yayınlardayız arkadaşlar. Takipçi olmayı, paylaşmayı unutmayın yayını. Hoş geldiniz. Bilgisayardan yapacaksan eğer internetten bakabilirsin videolara. Ama telefondan yapacaksan en doğrusu tek bir program önerebilirim. Omlet. Omlet diye yaz, program, canlı yayın programı çıkıyor zaten. Şu anda ben de onu kullanıyorum. 10 numara oluyor. Telefondan yapacaksan tabii. Evet. Şarjım dibini buldu. Telefonu şarja takmak zorundayım. Bu nedenle şimdilik yayını bitiriyorum. Kaç saattir yayındayım herhalde. 3-4 saattir yayın yapıyorum. Facebook Gaming'i takip et. Facebook Gaming'i takip et. Facebook Gaming'deki ismimi yazıyorum. Şöyle yazılacak bak. Şu anda yazıyorum. Tamam. Dur bir dakika. Büyük harfle yazmam lazım. Bir saniye bekle. Buraya takipçi ol. Bildirim gelecek sana. Hem buraya girdiğim zaman buradan da gelecek. Facebook Gaming'de de çoğunlukla orada açıyorum. Orada açtığım zaman da bildirim gelecek ona göre. Tabut. Yanlış yazdık ya. Of. Bir saniye bekle bakalım bir. Bir dakika.
Evet işte. Tamam. Bunu yazıyorsun Facebook Gaming'e. Aynen bu şekilde chat'e yazdığım gibi yazıyorsun. Tamam. Hadi iyi geceler. Kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak. Bak yayının ekranına bak şimdi. Bak bu programın böyle güzelliği var bak. Yayının ekranına bak. Görüyor musun? Hem üst tarafa geliyor bak. Üst tarafta da gözüküyor ama sen TABUTCUKING yazısının üstüne geldiği için göremiyorsun. Yazışmalar üst tarafta gözüküyor bu programda. Çok güzel bir program. Yani 10 numara yapmışlar, geliştirmişler programı. Tamam. Telefondan yapacaksan yayın ben sana tarif ederim. Evet ben şimdi kaçıyorum. Kendine çok iyi bak. Bu arada bak en üst tarafında yazıyor. Şu anda görebiliyor musun bilmiyorum. Yayının üst tarafında. Upload hızımı 4000 olarak vermişim. 4 megabit olarak vermişim. Yani 4000 vermişim. HD 720 piksel görüntü yayın yapıyorum şu anda. Tabii benim internetimle alakalı bir şey ama yani güzel bir yayın. Bakayım bir yayının görüntüsü nasıl? Bir saniye. Şöyle bir. Nerede bunun çözünürlüğünü ayarlama yeri ya? Hayır, otomatikten şeye döndürmüş. 720'yi alalım. Bakalım nasıl gözükecek. Ben de merak ediyorum. Oo. Çok iyi ya. Cam gibi gözüküyor. Vallahi süper. Aynen 10 numara gözüküyor ya. Gayet iyi gözüküyor yani yayın. Benimki de Samsung A20. Benim telefonum da Samsung A20. Neyse dediğim gibi ben kaçıyorum şimdi. Yayın açınca görürsün. Tamam. Yayın açınca bildirimlerden görürsün. Facebook Gaming'de de açıyorum. YouTube'da da açacağım artık. Devam edeceğim. Facebook Gaming'i de takip et. YouTube'u takip ediyorsun zaten. Bildirimler gelecektir. Görüşürüz bu arada. Yayını kapatıyorum yavaş yavaş. Artık yarın gündüz açacağım yayın. Yarın gündüz bildirim gelirse YouTube'dan gelirsin. Tamam mı? Kendine iyi bak. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kal.